Evet millet, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Evet millet, bugün sizlere uzun zamandır bahsettiğim, aslında çok uzun olmadı ama bir içecek karışımını göstereceğim. Aslında karışım değil, direkt hepsini içeceksiniz. Burada çok fazla e, göstermeden hangi marka olduğunu siz zaten anlıyorsunuz. Ben ne oluyor? E, günde bazen iki idmana çıkıyorum. Bazen e, çok yoğun günüm oluyor. Bazen günde üç idmana çıktığım oluyor. Kendi keşfettiğim bir şey. Gerçekten de hani araştırırsanız bunun vücuda gerçekten hani katkısı olarak da, yani arkasında yazılan içeriği olarak da çok fazla yarar olduğunu göreceksiniz. Gerçekten ben buna inanıyorum. Bunu her zaman idmanlarım arasında yaparım. Bugün sizlere bundan bahsedeceğim. Evet, hazırsanız başlayalım. Kısa bir video olacak zaten. Evet arkadaşlar, herhangi bir enerji içeceği, Red Bull olur, başka marka olur, neyse burada adı söylemeye gerek yok. Siz biliyorsunuz, herhangi bir enerji içeceği. Daha sonra burada gördüğünüz arkadaş, bu nedir? Doğal maden suyu arkadaşlar. Yani acı su, hepinizin bildiği, gerçekten de hani duymuşsunuzdur. Çok fazla işte yararı vardır insana, şifa olarak olsun. İşte bazen ne bileyim böbrek taşı düşürmeye çalışan insanlar olsun. Bundan içerler. Sağlıklı bir sudur. Doğal mineralli maden suyu. Buradaki markayı az çok tahmin ettiniz. Bu olmazsa mavi şişede olanlar var. Onu da tahmin ediyorsunuz. Buradan reklam yapmayayım diye söylüyorum. Red Bull'u söyledim çünkü yani herkes biliyor onu. Onun dışında ne kadar? Burada kaç litre bu? bir litre mi? bir buçuk litre. Arkadaşlar bir buçuk litrelik su. Bakın. Bir idmandan çıktınız veya idmana girmediniz. Nasıl yapıyorsunuz? Şöyle bir saatiniz var. İdmandan önceki bir saatten bahsediyorum. Bunlar toplamda ne kadar ediyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar toplamda bu iki yüz elli mililitre. iki yüz elli mililitre bu. beş yüz mililitre bu. bir buçuk litre de bu. Yani toplamda iki litre iki yüz elli mililitre ediyor arkadaşlar. Bunu bir saat içinde içiyorsunuz. Bunların üçünü. Yani ne oldu? Biraz tabii tıkanabilirsiniz. Tuvaletiniz gelebilir ama öncelikle bunları içiyorsunuz. Önce ele, birazcık su için. Ondan sonra bunlardan için. Biraz su, onlardan sonra bunlar.
Bunu tekrarlayın. İdmana kadar arkadaşlar bu üçünü bitiriyorsunuz. kırk beş dakika içinde bitirin. Son on beş dakika kala bekleyin. En son tuvaletiniz mi geldi işte vesaire atıyorum. İdmanınıza girmeden önce kırk beş dakikada bunu içtiniz atıyorum, tuvaletiniz mi geldi? Tuvaletinizi yapın, ondan sonra girin idmana, etkisini görün. Ben sadece bu kadar söylüyorum size. Gerçekten de çok pump olduğunuzu, çok enerjik olduğunuzu hissedeceksiniz. Bunu deneyenler arkadaşlar yorumlarda belirtsin ben abi denedim diye. Ee, bunu da hep birlikte etkilerini görelim. Bunu için arkadaşlar deneyin. Yorumlara tecrübelerinizi yazın. Ben sizden bekliyorum. Yurt-, e, videonun altına yazarsınız. Dediğim gibi olay bu. Enerji içeceği, doğal mineralli maden suyu ve bir buçuk litre su. Zaten bunların hiçbir kötülüğü yoktur. Yani bunu da sürekli yapmayın ama şu ikisi çok sağlıklı. Bu da sağlıklı sayılır. Yani çok bir zararlı etkisi olduğunu düşünmüyorum ama sürekli enerji içeceklerini, yapay şeyleri tüketmeniz de iyi değil. Bazen böyle kendinizi yorgun hissedersiniz, halsiz hissedersiniz veya şu idmanı çok iyi yapmalıyım dersiniz. Bu karışımı deneyin. Ben dediğim gibi günde bazen iki idman, üç idmana çıkıyorum. Bunları tüketiyorum. Bu şekilde giriyorum. Etkisini mutlaka göreceksiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum millet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarda dediğim gibi belirtmeyi unutmayın. Yeni videolarımız gelecek inşallah. Şimdilik Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.